Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar efsane video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta hazine avcılığı arkadaşlar oyun oynuyoruz ya. Şu anda arkadaşlar bu oyun Roblox'ta arkadaşlar en popüler oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Yeni çıktı ve arkadaşlar amacımız kumları kazıyoruz, en aşağılara iniyoruz arkadaşlar, kumları satıyoruz. Hazine bulursak hazineleri vesaire satıyoruz arkadaşlar ve gerçekten efsane yani. Burada arkadaşlar shell var. Burada sanırsam toprakları bir dakika, kumları vesaire bir dakika şöyle bir kazalım bakalım. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz elinde bir tane kova var abi. Gözünü seveyim abi, bu kova ne ya? Vallahi arkadaşlar böyle 5 kere yapıyorsunuz falan filan anca yani kum yok ediyorsunuz. Adamlar böyle küreklerle falan filan tek atıyorlar ve gerçekten haksızlık <laughs> haksızlık abi, gözünü seveyim. Ben buradan hemen şöyle 25 dolar kazandık ve upgrade'e geçelim. Upgrade'den arkadaşlar bir dakika şöyle bakalım. Kürek alacağım abi. Kürek bizim arkadaşlar bir tane kovamız var. 2 saniye sürüyormuş. 100 dolara bir tane var arkadaşlar. 250 dolara var. 600 dolara vesaire var. Biz abim amacımız 600 ya da 500 dolarlıktan vesaire almak olacak. Şu anda arkadaşlar en başta olarak arkadaşlar şöyle biz bir sağdaki soldaki arkadaşlar şöyle abi gözünü seveyim. Kumları arkadaşlar şöyle görüyorsunuz alıyorum. Adam da süpürge var <laughs> abi, gözünü seveyim, bana ver onu. <laughs> Bu arada agalar vesaire de hepiniz adamın dibisiniz, hoş geldiniz yani. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle oyunlar istiyorsanız arkadaşlar, daha fazla bu tarz böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone unutmayın. Bu videoyu sizlerden gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Şöyle like'lara abanırsanız çok çok sevinirim yani. Amacımız arkadaşlar bu bölümde bu arada arkadaşlar bunu böyle iki bölüm vesaire. Aa, hazine var. Gözünü seveyim, <laughs> aşağıya düştüm abi ya. <laughs> Abi şaka mısın ya? Aşağıya düştüm abi. Nasıl yapacağım? Buna mı basacağım? Rebirth. Nasıl yapacağım bunu? Aa, hazine. Alabiliyor muyum? Gözünü seveyim, ben de alayım hazineyi. Hazine mi aldım? Yo, alamadım. Abi gözünü seveyim, haksızlık. Ben de hazine almak istiyorum ya. Neyse arkadaşlar şuradan sağdan soldan biz bir kum alalım. Abi gözünü seveyim, bir önümden çekil ya. Arkadaşlar gerçekten uyuz oldum abi. O hazineyi alacaktım. Neyse şöyle bir şeyimizi dolduralım çantamızı. Sanırsam çantamız dolduğunda bizi tekrardan en başa atabiliyor sanırsam. Bir deneyeceğim abi, bir dakika. Çantamızı fullleyelim. 8 oldu, tamam. 9 abi, çok iyi. 10 oldu. Shell değilim abi. Aynen direkt buraya getir. Tamam güzel. Bir dakika, şu hazineyi almak istiyorum abi. Bak bu hazineyi kimse görmedi abi. Vallahi bu hazineyi kimse görmedi abi. Bu hazineyi alırsak belki zengin olabiliriz. Ama tabii bir saat uğraşmamız gerekiyor herhalde. Bir saat kazacağız herhalde abi. Şu anda uyuz oldum. Gerçekten uyuz oldum. Abi bir dakika. Kaz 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 kaz. Aldım. 6 dolar mı? Gözünü seveyim, 6 dolar ne abi? <laughs> 6 dolar hazine ne ya? Arkadaşlar demek ki hazinenin yarısını sömürmüşler. Bana böyle bir tane altın kalmış yani, neyse. <clears throat> Şimdi bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Burunlarım vesaire akıyor, sesim kötü geliyor. Lütfen kusura bakmayın, gelmiyorsa da sıkıntı yoktur ama gerçekten kusura bakmayın yani eğer sesim kötü geliyorsam. Bu arada şunu da söyleyeceğim.
Söyledim bilmiyorum daha demin böyle bir an heyecana kapıldım. Hazineyi falan filan görünce hazineyi alıyorum. Aldım. 8 dolar abi. Bu arada arkadaşlar en aşağılarda en nadir hediyeler. Abi önüme geçmeyin ya. Şöyle bir dakika, şuradan ta uzaktakini alabiliyor muyum şu sayayım? Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. En üstlerdeki hazine şeyleri gerçekten dandik abi. Gerçekten çok kötü. Arkadaşlar ne kadar çok aşağı inerse o kadar çok böyle hazine sandıkları, mesela bir hazine sandığı vesaire oluyor arkadaşlar ve böyle nasıl desem böyle 1000 dolar, birkaç bin dolar vesaire verilen hazine sandıkları var. Yani gerçekten efsane arkadaşlar. Bu arada amacımız ilk öncelikle kürek alıp böyle en aşağılara falan filan inip abi deliler gibi arkadaşlar hazine sandığı aramak olacak. Daha sonrasında şöyle bir yapalım. İlk önce arkadaşlar şu anda normal kum alıyoruz. Daha sonrasında kürek alacağız ve hazine aramaya başlayacağız abi. Bu arada arkadaşlar sizlerden deli bir like patlaması bekliyorum. Roblox arkadaşlar beyinler azaldı yani. Şöyle abi adamlar dinamit falan var. Gözünü seveyim abi, adamlar nasıl bir şey böyle ya. Vallahi uyuz olun. Bu arada arkadaşlar bu tarz böyle benim hazine sandıkları falan filan. Bu arada 2 tane 3 tane sandık bulmuşuz. Bak sağ üstte görüyorsunuz. 3 tane sandık var. Bu arada dediğim gibi hani bu tarz benim böyle hazine arama şeyleri falan filan gerçekten çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Benim böyle hep merakım var hani böyle hazine falan filan böyle arkadaşlar böyle ilgimi çekiyor yani. Harbiden efsane olacağını düşünüyorum. Şöyle yapalım. Hadi abi şunu da alalım. Aynen doldu abi, gerek yok şöyle. Tamam, 50 dolarımızı aldık. 300 dolarımız oldu. Mesela şuradan bir gidelim. Upgrade shovels. Mesela 600, bir dakika, 50 bin dolara var abi, bu ne, gözünü seveyim. Neyse biz en başa gidelim abi. Şöyle şimdi 100, 250, 600. Bence 250'likten bir tane alalım abi. Şöyle yes abi, aynen. Equip dedim. Ve exit diyorum abi. Aynen artık arkadaşlar küreğimiz oldu. Mesela bunu 3 atacağız. Aynen direkt iki vuruşta arkadaşlar yok ediyoruz bunu. Hızlıca çantamız dolacak. Ve deli gibi para yapacağız abi. Bak çantamız şu anda çok uzaktasın diyor. Tamam. Demek ki uzakta olup olmamamız bizi şey yapıyor yani. Şöyle. Bunu kazdım abi. Şunu da şöyle kazalım. Kazdım abi bunu da. Tamam çok iyi. Çantamız doldu. Hop şöyle sattık 35 dolar falan filan. Ama şöyle alıyorum. Amacımız 600 dolar yapmak abi. Şöyle. Şunu da şöyle yapalım abi. Yapıyorum. Para kasacağız arkadaşlar. Amacımız tamam. Şimdi şunu şöyle yapalım. 50 dolar tamam güzel. Bu arada arkadaşlar kum satmak falan filan pek para vermiyor. Amaç 600 dolara kadar arkadaşlar şey yapabilmek yani. Amacımız o olacak. 600 dolara kadar böyle para kasmak olacak abi. Hop şöyle aldık tamam. Şöyle paramızı sattı, 200 oldu. Tamam çok iyi. Çok hızlı para artıyor. Vallahi çok iyi ya. Hadi abi gözünü seveyim. Hadi gözünü seveyim. Hemen şunu da şöyle yapalım. Al abi bunu da. Abi iki tane yapıyoruz hemen doluyor. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi abi. Hop şöyle yapalım. Hadi.
Şöyle yapıyorum. Her biri böyle 2 dakika sürecek büyük ihtimalle ya diye tahmin ediyorum. Hop şöyle yapıyorum. 324 oldu bile. 324 oldu bile. Aslında şöyle bir arkadaş aşağılara inip bir baksak mı, ne diyorsunuz abi? İnelim mi sizce? Ama çok yavaş abi. İki tane iki tane vallahi arkadaşlar bayağı bir yavaş sürer yani. Çünkü en aşağıda biliyorsunuz ki <clears throat> özel topraklar var, özel kumlar var. Onlar böyle gerçekten bayağı bayağı bir arkadaşlar böyle uzak. O yüzden dolayı bayağı bir sıkıntı olur. O yüzden abi her türlü 600 yapmamız gerekiyor. Aslında çantamızı mı şey yapsak ya? Vallahi arkadaşlar ne yapacağımı karar veremedim abi. Şöyle biz bir 600 600 <laughs> yapalım abi. Gözünü seveyim. Vallahi kararsız kaldım. 10 kum alabiliyoruz abi çantamızı sadece. Zaten iki tanesi fullüyor abi. Fazla fazla fullüyor hem de. Hatta tam fullüyor yani. Aynen 10 10 aynen 5 5 10 aynen. İki tanesi tam fullüyor adam. 480 çanta var ve oha abi. Zümrüt kürek var adamda ya. Gözünü seveyim abi. Hazine var orada. Şu hazineyi ben bir alayım abi şöyle. Hop. Oba. Easy 7 dolar. <laughs> 7 dolar. Abi fakiriz, gözünü seveyim ya. Abi önüme geçmeyin ama gözünü seveyim. Vallahi uyuz oldum. Hop şöyle yapalım. Şöyle yaptım. Satalım abi, aynen 50 dolar yaptık. Şunu şöyle alalım. Hadi abi 600 olmak üzere ya. Abi. <laughs> Abi gözünü seveyim ya. Tam alacağım, önüme insan geçiyor abi. O adamdaki küreye bakın abi, parlıyor ya. Gözünü seveyim abi. Hop şöyle. 566 çok iyi. Hop şöyle alalım. Tamam. Daha başka şunu alabiliriz abi şöyle. Onu başkası alıyor sanırsam. Şunu alalım. Hop şöyle. Hop aldık abi. Şöyle yapalım. 600 oldu. Çok iyi. Çok iyi. Bir iki tane daha alacağım abi. Çantamızda 50 dolarlık hemen bir ikinci upgrade yaparız. Sıkıntı yok. Çantamız zaten bayağı bir ucuz yani. Direkt fazla almayacağım. Direkt onun ikinci versiyonunu alacağım. Tamam 50 oldu. Şunu da alalım. Al abi. Çok iyi. Şunu da al. Vallahi iyi gidiyoruz şu anda. Vallahi abi bayağı hoşuma gitti. Shell yapalım bunu da. Çok iyi. Şimdi 716'mız var. Şimdi abi Shovels'a geçtim. 600 dolar abi. Çok iyi ya. 4'müş. 2100'e bayağı şey. Neyse biz dörtlükten alalım abi. Şöyle 600'e aldım. Yes diyorum abi. Tamam. Exit. Ondan sonra tekrar gir. Çantamızı upgrade'lemek ne kadarmış abi. Şöyle bakalım. 150 dolara. Ve 375'e var. Sıkıntı yok. 150 dolarlıktan hemen alalım abi. Zaten küreğimiz arkadaşlar upgrade'lediği için bak görüyorsunuz abi bir büyük <laughs> versiyonu yani bayağı güzel. Hemen şöyle. Yine iki tane olacak. Pek fark etmeyecek ama aşağılarda fark edecek arkadaşlar. Çünkü şöyle yapalım. Aşağılarda fark edecek abi. Biraz hani mesafe olsun. Ondan sonra aşağıdakiler 50 falan filan istediği için özel böyle daha hızlı alacağız falan filan. Onlar da fark edecek yani. Şu anda en baştaki dandik topraklarda fark etmiyor diğer kürekle. Bu da iki tane de. Bu da iki tane de dolduruyor yani. Daha doğrusu kırıyor. Hop şöyle yapalım. Şunu da şöyle al.
Hop hadi abi. Çok iyi. Tamam, fullendi. Şunu hemen şöyle sattım. Hop alalım abi şunu. Tamam. Şunu da al. Gözünü seveyim. Tamam. Hop şöyle. Başkası da aldığı için sanırsam bug oluyor ara sıra. Tamam. 316 oldu abim. Şunu alacağım. Direkt abi gözünü seveyim önüme geçmeyin, uyuz oldum. Şöyle tamam. Direkt abi zaten yarısı fullendi. Şunu satacağım. Tamamdır abi. Şimdi çantamızı upgradeleyip abi aşağılara iniyoruz abi. Değişik olaylara gireceğiz şimdi. Backpack. 150. 375 mi? Gözünü seveyim. Bir tane daha toprak alacağız. Bir tane daha toprak alacağız. Hop aldım. Tamam. Oldu abi. Hemen şöyle. Sat abi, sat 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 25, tamam 381 oldu. Güzel, çantamızı da upgrade'leyelim abi. Şöyle. Aldım. Yes. Abi çok iyi ya. Abi çantamız artı. Abi bir dakika 10. Abi onu şey yapmadık. Uyuz oldum. Backpack. Şöyle equip dedim abi buna, tamam. Exit diyelim. Abi çok iyi, 40 oldu ya. Abi çantamız baya güzel oldu abi. Aşağıya atlıyoruz şimdi, gözünü seveyim, geliyorum. <laughs> Geliyorum, hazinelerin yanından geçtik bu arada. Abi şimdi burada hazine arayacağız abi. Hazine arayacağız abi burada. Gözünü seveyim. Hadi abi kaz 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 kaz. Kaz aga kaz. Burada hazine arayacağız. Kırmızı kürekli adam geldi. Kaz abi kaz. Kaz gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar şu anda deli deli olaylara giriyoruz abi. Şu anda arkadaşlar bu arada bu kum ortanca seviye. Yani şu anda 103 blok geri aşağıdayız. Asıl hazineler vesaire şeyde başlıyor abi. 200'lerde falan filan başlıyor yani. Hani bu yüzükler falan filan hiçbir şey arkadaşlar. Gerçekten efsane yani. Şöyle yapalım. Hadi abi kazıyoruz. Hazine arıyorum ya. Hadi abi vallahi bir hazine çıksın beni sevindirin, gözünü seveyim, ben fakirim. Ben fakirim. Şunu da alalım abi. Hadi şunu da alacağım. Eğer bunun bir şey çıkmazsa direkt satmaya gideceğim abi. Satacağım, tekrar atlayacağım abi aşağıya. Böyle böyle hem hazine bulacağız hem de kumları satıp parayı. Aa, hazine buldum. 2 tane. 56 dolar. 60 dolar işte bu abi, çok iyi. <laughs> Shell dedim. Hop bunu da sattı 200 dolar. Direkt 300 dolarımız oldu. Çok iyi be. Vallahi çok iyi abi. Bakıyorum şöyle hiçbir şey yok. Abi buraya geldim. Burada bir şey yok. Burası normal, böyle bayağı bir kazmışlar. Hazinelerin yanından geçiyoruz bu arada. Dandik hazine arkadaşlar bu arada onlar. Abi şuradaki hazine bayağı para ederdi ya. Cık. Uyuz oldum abi. Keşke onu alabilseydim. Bir dakika şöyle bir aşağı insem. İndim. Bak burada mesela obsidian kaya var abi. Neyse biz şuradan. Abi şöyle bir kazalım abi. Gözünü seveyim. Kaz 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 kaz. Kaz abi kaz abi. Abi agada süpürge var sahi. Bayağı hızlı oluyor abi bu arada. Kazıyorum. Abi gözünü seveyim önüme geçmeyin. Kaz abi kaz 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 kaz. Kaz abi 125 blok aşağıdayız bu arada. Hadi abi.
Çok iyi. Süpürge var. Aa, aşağımızı kazıyor. Abi gözünü seveyim, ben şurayı kazacağım. Merak uyuz oldum. Abi aha, aşağı hazine var. Hazine parlaması gördüm. Aldılar herhalde. Göremedim, çok hızlı oldu. Abi o değil de bu ne böyle, iç içeyiz abi, gözünü seveyim. <laughs> Bu ne böyle? Çantamı fulleyeyim de gideyim bari abi. Şel yap abi, gözünü seveyim. 200 dolar tamam. Hop şöyle abi. Şuradan şöyle bir aşağı insek. Tamam, indim. Şurada bir tane hazine var bak, parlıyor da abi. Aa, hazine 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 hazine. Hazine gözünü seveyim, adam otomatiğe bağlamış. Aa, dandik hazine galiba ama aynen. Dandik hazine abi. Abi hazine. Abi adam aldı ya, uyuz oldum ya. Ben de böyle kassam. Adam başka yere gitti abi, ben burada olduğum için. Adam başka yere gitti. Güzel güzel, adamın yerini kaptık abi. Aa, hazine buldum. Çok iyi be, 48 dolar. Çok iyi, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Şöyle bir kazıyorum. Şurada aa, hazine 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 hazine. Aldım abi 49 dolara. Çekil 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 abi, gözünü seveyim ya. Abi önümden çekil, tamam. Aldık, bunu da aldık. Şunu da alır mıyız? Aa, bunu da aldık, 48 dolar. Çok iyi be. Abi çok zengin olduk ya. Vallahi çok iyi abi. Bunu da sattık. Direkt 900 dolarımız oldu abi. Şimdi amacımız 2-3 bin yapıp sağlam bir kürek almak arkadaşlar. Şöyle aşağı iniyorum abi buradan. Tamam, çok iyi. Abi bir dakika, şurada bir tane hazine var. Şunu da şöyle alalım. Hop tamam. Çok iyi abi. Bu arada kaç sandık aldığımız falan filan yazmıyor galiba, anlamadım ama. Şöyle bir aşağıya buradan insem. Şöyle sağa sola bakıyorum bu arada. Bu arada abi tamam. Abi gözünü seveyim. Aa, adam abi küreye bakın abi. Adam şeyi falan parlıyor ya. Vallahi çok güçlü abi adamlar. Harbiden çok güçlüler yani. Kaz abi, kaz abi, kaz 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 kaz. Kaz abi. Hadi bunu başarabiliriz. Gözünü seveyim aga, içime girme. Aga içime girme. Aga içime girme, gözünü seveyim. Hop şöyle kazalım. Hadi 7 2 tam aga da kazıyor. Çok iyi abi, çok iyi. Aga ile birlikte hızlı hızlı gideriz abi buradan. Vallahi gideriz. Onda da benden daha güzel kürek var ama. Şunu da bir kazalım abi. Şurada bir iki tane bir hazine bulmak istiyorum ya. Aslında çantamızı güçlendirsek daha mantıklı olur abi. Nasıl olsa böyle çantamızdan çünkü şey yapıyoruz. Kürek yerine çantamızı mı güçlendirsek? Ne diyorsunuz abi? Hemen şöyle bir satıyorum abi buraya. Upgrade bir yapsak mı çantamızı, ne diyorsunuz? Bir yapalım bakalım bakalım ya. Bir çantaya bakalım abi. Şuradan mesela bak 900'e var. O 900 alabiliriz aslında. Oo abi 900'lükten abi 900'lük vallahi aldım.
Abi 140 dolduracağız artık. Demek ki her seferinde artık abi bayağı bir para verecek abi. Vallahi ya bayağı bayağı bir para verecek. Atladım abim. Ver atlıyorum buradan. Gözünü seveyim. Ben de şöyle bir kazayım. Gözünü seveyim. Ben de aşağımı böyle bir kazayım abi. Herkes burada <laughs> gözünü seveyim. <laughs> Burada biz dolduramayız yalnız abi bunu. Vallahi dolduramayız abi. Şöyle biri süpürgeyle yapıyor. Yiğit yapıyor sanırsam. Hazine sandığı abi. Hop şuradaki hazine sandığı. Abi alacaklar ya. Abi gözünü seveyim, tepeye çıkmak istiyorum ya. Abi böyle otomatiğe bağlıyorlar. Aşırı sinir oldum abi şu anda. Vallahi sinir oldum. Abi özel sandık. Ah. Ne oldu? Aldılar abi özel sandığı. Parlıyordu burada. Garip işler oldu. Vallahi abi uyuz oldum ya. Neyse gidelim abi buradan. Abi önüme geçme, gözünü seveyim ya. Abi önüme kim? Abi geçme Donald. Donald önüme geçme. Uyuz oldum. O da AFK sanırsam. Chat'i falan kapadı herhalde, yazdım ama. Şöyle. O hazine sandığı abi. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. Almak istiyorum. Aldım. 60 dolar çok iyi. Vallahi arkadaşlar 60 dolara seviniyoruz abi. Bu kadar fakiriz, gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar bu arada çok uyuz oldum ya. Hani böyle karakterlerin içine girdiğinizde böyle kırabilseniz vesaire bence daha güzel olur. Hani ne bileyim böyle birileri mesela tam kıracak ya, bak içinize giriyor mesela, iptal oluyor falan. <laughs> Bayağı bir sinir bozucu abi. Şöyle yapalım. Toksik oyun. Hadi abi kırıl artık. Hadi çok iyi. Çantamız fullenmek üzere. Bir fullensin abim. Böyle kaç veriyor ama mesela 40 200 veriyor. Bu 140 40 80 120 300 falan ya da 200 falan verecek abi. Bayağı iyi ya. Şunu şöyle kazıyorum. Karşıyı kazıyorum abi. Hadi. Çok iyi ya. Hop şöyle. Abi şurayı bitirirsek büyük ihtimal çantamız dolacak yani hemen hemen. O yüzden hemen şöyle kazalım. Daha sonrasında böyle hazine falan varsa onu alalım. Bu arada arkadaşlar böyle hazineler, mor hazineler vesaire oluyor. Onlar bayağı hani böyle asıl hazineler 200 bloktan sonra başlıyor arkadaşlar. Hani bu böyle nasıl desem 113 mesela blok aşağıdayız abi. Mesela bayağı bir eziyiz yani. Hani <laughs> 700 verdi bu arada. Hani arkadaşlar bayağı bir eziyiz şu anda. Mesela bak şu hazine 10 dolar veriyor. Aşağıdaki hazine 60 veriyor. 200 blokluklar bayağı bayağı fazla veriyor arkadaşlar. Bu arada 300-400 falan filan. Gözünü seveyim harbiden efsane yani. Hop şunu abi alırım. Şunu alırım. Ben alacağım bunu. Abi adam aldı ya. Haksızlık. <laughs> Ben hak ettim. <laughs> Ben almalıydım onu. Abi şöyle kazalım. Bir dakika abi şöyle. Kaz abi, kaz abi, kaz abi, kaz abi. Adamın Umut'un 36.000 doları var abi. Gözünü seveyim. Harbi zengin adam ya. 36.000 ne abi? Bende daha 1000 zor var yani. Hop şöyle yapalım. Bundan sonraki hedefimiz küreğimizi fulllemek olacak abi. Bu arada hazine aldı çaktırmadan arkadaki. Abi gözünü seveyim, siz ne yapıyorsunuz abi, yardım edin.
Hop şöyle şurayı kazalım. Kaz abi, kaz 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 kaz, gözünü seveyim. Şöyle bir 2000-3000 yapmak istiyorum abi. Diyor ki iki yeni hazine türü var diyor. Eklendi diyor. Yeni eklendi diyor. Çok derinlere kazman gerekiyor diye ve biz arkadaşlar şu anda 117 blok ne abi? Böyle en az bunlar 300-400'de başlıyordur yani. Harbiden arkadaşlar ne? Bayağı bir seviyemiz çok çok düşük yani. Şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir oyun bize böyle bir hediye 20.000 dolar falan verse bayağı bir zengin oluruz bu arada. <laughs> İçime girme aga, gözünü seveyim ya. Hop şöyle. Kaz abi, kaz abi, kaz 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 kaz, tamam. Shell yapalım abi, şöyle satalım. Aynen şimdi. Buradan nereye insek acaba? Şuraya ineceğim abi bu sefer. Şuraya bir ineceğim. Tamam indi. Aa, hazine. Aldı bu arada hazineyi. Ben de şöyle bir altmış. Bak şu köşeden kendi mekanımı kazacağım abi. Şöyle aynen. <clears throat> Şu köşeden kazacağım. Bu arada arkadaşlar hastayım. Sesim bayağı bir kötü geliyor yani. <clears throat> Abi uyuz oldum ya. Çok kötü hasta oldum ya. İkide bir burnum akıyor abi. Şöyle kaz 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 kaz. Kaz abi aynen. Çok iyi. Kaz abi, gözünü seveyim. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Bizim küremiz bu arada daha iyi sanırsam abi. Onunki 3 götürüyor. Bizimki 4 götürüyor. Bir versiyon daha iyi aynen. Şöyle kazalım bakalım. Kaz abi, kaz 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 kaz. Kaz abi. Biz bayağı bir derinleneceğiz. İnanıyorum. Kendimize inanıyorum. Al bunu. Hop baba. 37 dolar. Çok iyi. Çok iyi abi. Hop şöyle. Abi aga siz de yanı kazın. Uyuz oldum. İki yer birden kazalım abi. Böyle bayağı yavaş oluyor. İptal ediyor. Ah hazine. Hop baba 40 dolar. Easy. Güzel güzel abi. Bayağı deli gibi para yapıyoruz ya. Şöyle. 1800 dolarımız oldu bile abi. Harbiden bayağı iyi para yapıyoruz yani. Şöyle yapalım. Kas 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 kas. Hop tamam. Arkadaşlar aslında bunu böyle bir saat boyunca abi oynayacaksınız. Hani bir saatte ben abi bunda rahat hani 30 bin falan yaparım herhalde abi. Bir saatte şöyle bir saatte 30 bin olur mu? Bir saatte 30 bin değil de 15 bin falan rahat olur abi. 15 bin 20 bin vesaire bence bayağı bir rahat olur. Hop şu hazineyi böyle alırım easy. Tamam. Şöyle yapalım. O buraya bak şurada da hazine var mesela. Hop şunu da aldık abi, çok iyi. Hop buraya geldik. Bak buraya mesela kazmışlar, çok easy. Mesela böyle tak diye bak. O bir tane daha hazine bulduk. Oba. <laughs> Abi 119 tane ay bu toprakmış. Ha, sandık bulduğumuzu falan yazmıyor. Uyuz oldum. O şeymiş abi. Toprak şeyiymiş abi. Neyse kas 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 kas. Tekrar buraya tekrar gelebilsem ya. Upgrade var, bu ne? Aa, direkt buraya upgrade atıyor. Uyuz oldum. Şöyle gidelim satalım abi bunu. Hop 700 dolarımız oldu. 2700 dolarımız var abi. Tam güzel. Hop şuradan şöyle aşağı indim. Buradan. Hop şöyle.
Hop buradan da şöyle. Bir dakika, buradan değil, şuradan. Aynen böyle abi. Kaz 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 kaz. Kaz abi, kaz abi, kaz abi. Süpürge var agada. Vallahi bayağı hızlı kazıyor ya. Şöyle o değil de benim de amacım abi süpürge almak. Vallahi abi süpürge çok iyi ya. Hızlı hızlı çekiyorsunuz abi. <laughs> Kaz abi, kaz kaz kaz. Abi gözünü seveyim abi, 500 kişi böyle iç içe giriyor, hiç kürek çekmiyorsunuz abi. Böyle sabit sabit duruyor abi herkes. Gözünü seveyim ya. Ben gidiyorum abi buradan. Şuraya kazacağım ben. Şöyle gidiyorum. Arkadaşlar vallahi böyle 500 kişi iç içe giriyor. Kimse böyle kürek çekemiyor. Yani herkes iç içe olduğundan dolayı çok yavaş oluyor abi. Benim amacım hızlı para kazmak abi. O yüzden de böyle iç içe falan filan olmaması lazım. Hani mesela şey olsa mesela bir iki kişi iki kişi olsa mesela çok iyi olur mesela. İki kişi iki kişi, iki kişi yanda, iki kişi solda mesela altı kişi, 2 4. Al bak mesela herkes iç içe giriyor mesela, gözünü seveyim. Burada nasıl bir şimdi şey yapalım. Şöyle kaz abi, kaz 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 kaz. Abi gözünü seveyim ya. İçime girme aga, uyuz oldum. Şöyle yapalım. Kaz abi, kaz abi, kaz abi. Kaz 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 kaz. Güzel güzel kazıyoruz abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dolmak üzere zaten çantamız. Sıkıntı yok abi. Hemen şunu şöyle bir kazacağım. Abi içime girme, gözünü seveyim ya. Vallahi arkadaşlar böyle iç girme olaylarını falan iptal etmeleri lazım abi. Çok sinir bozucu ya. Tam kazıyorsunuz, içinizden birisi geçiyor. <laughs> Aga gözünü seveyim. Sakin ol aga. Abi siz de kazın, gözünü seveyim abi. Beleşçiler. Hop şunu şöyle yapalım. Şunu da kaz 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 kaz. Şunu kaz. Belki şunun altına bir şey vardır abi. Hop shell, tamam doldum. Satalım. 3400 paramız var abi. Şuradan bir tane kürek alacağım abi. Küreğimiz baya bir kötü yani. Hop şöyle 2100, 8800. Oo tamam. Şunu alıyorum abi. Yes diyorum. Abi çok iyi ya. Abi şuna baksanız abi. Artık bunları tek atacağız. Hop hopa. Bak alamadım. Hop tak tek. Hop tak tek. <laughs> Abi çok iyi. Neyse arkadaşlar, o zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bugün bazı şeyler yaptık. Eğer bu videonun arkadaşlar deli bir like patlaması gelirse arkadaşlar, ben bunları böyle bir saat falan filan para kasıp mesela şöyle giderim. Mesela arkadaşlar gidip mesela 15.000 falan para kasarım. Giderim abi buradan mesela. Mesela şunu falan alırız mesela abi, 10 götürüyor mesela. Bir koyuyorsunuz abi tak 10 götürüyor yani bir saniyede bir de. Bir de arkadaşlar hani bunların zamanları vesaire var. Bizimki mesela bak 1,5 saniye. Bu da 1,5 saniye. Bak mesela bir saniye falan mesela şöyle götürelim bir dakika. En son abi mesela bakın abi bu yarım saniyede mesela 100 götürüyor. Mesela bak o bu dinamit de çok güzel ha. 20 götürüyor mesela bak bir saniye. Mesela arkadaşlar vakum çok güzel, 65.000 dolar bayağı bir pahalı yani. Bayağı güzel şeyler yapabiliriz. Yani neyse arkadaşlar, arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, <coughs> kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi biraz hastayım. O yüzden dolayı kusura bakmayın yani. Hop şu alabilir miyim? <laughs> Geldiğim gibi de hazine alacağım. Hazineyi alabilir miyim?
Hop hopa, 72 dolar easy. <laughs> Geldim ki hazine çaldım. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar şu oyuna gelen bütün agalara buradan hepinize selam yolluyorum. Hepiniz adamın dibisiniz. Ne kadar böyle arkadaşlar oyun böyle çok sinir bozucu olsa mesela arkadaşlar bak şimdi bak buraya geldik, kimse bir şey yapamaz abi burada. Her aha bir dakika hazine. Kim alır bunu? Ben alabilir miyim? Abi aldılar. <laughs> Arkadaşlar mesela böyle çok kişi olduğu için bayağı bir sinir bozucu olabiliyor ama harbiden hani böyle şey yapabiliriz mesela bir dahaki videoda arkadaşlar. İki kişi solda, iki kişi sağda falan filan böyle üst komple bir satır ele geçiririz. O satırdan herkes böyle ilerler falan, bayağı bir koordineli, bayağı bir deli gibi hazine toplarız yani. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın ve hoşçakalın.